Gel sana bir şey diyeceğim.
Ne?
Gel. Gel.
Tamam. Tamam. Tamam.
Şimdi hadi. Hadi ben şey sohbet edeceğim biraz.
Öyle hadi. Ne?
Na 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 na. İndi deyirəm, na na.
Ne?
Evet. Evet canlar. Ortalık darmadağınık oldu. Furki eve gelir gelmez ortalık darmadağınık olur. Yemin ederim. İndi mən nə qayırım? Bir dəqiqə bunları yerləşdirməm lazım. Bunları aparım. Çakmağı da hemen cebine koydu. Gəl görüm.
Gəlmək istəmirəm.
Ne yazıptı? Furkan'ın cebine bak. Niye? Demişler ki cebine ne koydun sen?
Ha?
Demişler ki cebine bak, sen cebine ne koydun?
Ne koyacağım ya çakmağa?
Sadece çakmak.
Ha?
Yalan söyleme.
Niye saçma sapan konuşma, sen yalan konuşma.
Onlar canlar sadece çakmak mı yoksa başka bir şey de mi koydu? Çakmağı zaten ben gördüm cebine koyduğunu. İyi bak değiller. Gedim bakım.
Oğlum bir şey yok cebimde.
Yok bu çakmak.
Bu çakmak.
Canlar bir tek çakmak var.
Sen işletirler oğlum.
Siz benim işlətirsiniz,
<laughs> Oğlum bu kadar da yalancı.
Siz benim işlətirsiniz, siz. <laughs> Bir tane çakmak var cebinde.
Niye? Çay var mı?
Evet.
Hadi çayımızı içelim.
Başka bir şey var değil.
Burada iyi yalan hatırlar.
Sen şorba koyup yaman yaxşı şorba pişirim.
Yok yok hani içmirəm, indi içmirəm.
Ne oldu?
Yorgunum ya.
Gedim mən onda. Sən onda otur, mən gedim halıyı sərməyə.
Yok, yarın.
Niyə?
Çamurlu da her yer. Orada temizlenip.
Təmizləyəcəm.
Şimdi değil, yarın.
Sən nə ağzın gözünə yeyirsən? Mən yayında gedim.
Kuru yağmur yağmış, balkonun halısını şimdi serme. Yağmur yağmış, kirlenecek.
Yağmur balkona mı yağır?
Yarın güneşli de bekle.
Gedirəm cebinə baxmaya.
Niye sen insanların lafına inanıyorsun, bizimkine de inanmıyorsun?
Burada bir şey yoxdur.
Var sene işletirler ha.
Mövlüd, yemin edirəm səni kəsərəm. Sən niyə mənə get-get deyirsən? Vallahi bir şey yoxdur. Qoluna bax, qoluna qoydu deyir.
Kuru yok bir şey, yok bir şey. Kuru seni işletirler gerçekten diyorum.
Kuruş. Sen nasıl bana böyle rol yaptın? Sen ne artist diyelerden?
Sana vermek istemiyorum.
O nedir?
Sana vermek istemiyorum.
Bir de deyir ki millete inanırsan, mənə inanmırsan ajitasyon yapır. Sen ne yaman sanmışsın? Üzüme baka baka özümdən utandım sənə inanmadığım üçün. Mənə ver onu. Mənə ver. Mənə ver onu. Mənə ver deyirəm sana.
Şirince konuşursan ben.
Mənə ver deyirəm. Ömründə yazı yazıbsan sən. Ha?
Boş boş konuşma. 8'e kadar okudum ben.
8'ə qədər oxudun, heç mən sənin əlində kələm dəftər görməmişəm.
Telefon var sürekli elimde.
Hı. Kalem göndəriblər, kalemimi alıbdı. Mən heç olmasa çizim yapıram. Mənə göndəriblər bunu. Nətər oğurlayıb da az. Canlar baxın. Bunun üstə də ismimiz. Ya gördün mü demiş. Evet valla Mövlüd. Resmen seni de tehdit ettim keseceğim diye. Kuru mənə elə dedi ki, mənə inanmırsan mı? Özümdən şübhələndim valla. Baxın böyle bir kalem. İnandın mı bize?
Cüzdan nerede cüzdan? Az önce.
Hə, yemin edirəm inandım.
Niye az önceki cüzdan ne oldu?
Yemin. Az önceki cüzdan səndə.
Yo yo buradaydı.
Mən bilmirəm.
Valla ben üstümü değiştirdim, buradaydı.
Kuru cebine koymadın mı çakmakla beraber?
Sen Allah yalan atma, getir onu.
Ne yalan atacağım?
<laughs> Yemin et. Git getir.
Aa, Beni yalancı çıkaracak ha.
Hadi.
Kuru cüzdan görmemişim ben.
Sen Allah.
Deli de bu.
Tamam de valla.
Kuru kutuyu aldım sadece.
Niye sen yalan söylemeyi beceremezsin?
Sen mi becerirsin?
Senin kalbin o kadar temiz ki beceremezsin. Hadi şimdi git getir.
Ben görmemişim.
De hadi Niye?
Kuru özünü almadın buradan her şeyi.
Hadi hadi.
Ne hadi?
Hadi Niye?
Canlar ekran tıklayabilir ya. Başka da mı var? Yok artık abartmayın. <laughs> Canlar size değilse ekran tıklayın zahmet olmasa.
Niye?
Ha.
Getir video çekeceğim de.
Ha.
Hadi benim canım. Hadi benim canım. Hem de tıpış tıpış getir.
Furkan bu.
Ne?
Ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Bir şey yapmadım. Bir şey. Bir dakika bırak geleyim.
Ya oradan çık. Odaya geç. Odaya geç.
Şey halı mutfak mı?
Odaya geç. Odaya geç.
Uy, uy. Uy.
Bak ya, bunu yaptın.
Hayır, hayır.
Bir tane, bir tane, bir tane.
Bunu yok.
Geç şimdi.
Kolum çok acı.
Yalan söyleme. Bir tek onu mu çekeceksin? Bunları da çek de.
Sen anla. Bir dakika ne? Ay resmi çıkarttı. Niye?
Ne resmi?
Bunu.
Ben çıkarmamışım.
Bunu götür adayı ilk günden bozdun. Hı. Nasıl yapacağız bunu? Bir dakika öyle değil öyle.
Ma ver ma.
Tamam çek çek burada.
Furkan.
Hı? Furkan ha.
Bana düzgün danış.
Furkan ha. Afteroti Matati şarkısıyla yapacağım ha.
Tamam.